Octavia aracımız off-road menüsü açıldı. Şöyle direksiyonu çevirdiğimde bakın direksiyon açısını gösteriyor.
Dönme dönme.
yirmi yedi dereceymiş. Şimdi sola çeviriyorum. Bu sefer artı on bir derece. Bu şekilde
Dur dur sakın gerekme. Sonra bir
off-road bilgileri özelliğimiz. Aynı zamanda pusula var. Hareket etmeye başladığında yönümüzü bize ölçüp gösterecektir. Aracımızda açılan özelliklerden biraz daha bahsedecek olursak E S C sisteminin menüsünü, e, getirdik. E, spor modu alabiliyoruz. Kapalıya aldığımızda saplandığımız bir yerden bu şekilde kurtulabiliriz bunun vasıtasıyla. Araba patinaja düşmez. Şey, daha doğrusu patinaja, patinaja düşer, yani oradan yırtınarak çıkar. E, ayna ve sileceklerde geri viteste, e, aynanın aşağı inmesi, e, vardı. Şöyle biz az önce çalıştırdık ama şu an anlaşılmayabilir. Bakın, evet, görüldüğü üzere şey yaptı. Vitesi P'ye aldığımda ya da D'ye aldığımda aynı eski haline geri gelecek. Işıklar menüsünde Leaving Home, Coming Home, e, menüsü aktif oldu. Bu da arabayı park ettiniz, karanlık bir ortamdasınız.
Hocam İrfan Hocam telefon kapalı ya.
on beş yirmi saniye boyunca sizi hani, e, bir selektör yaptığınızda ışıklar, e, yanık kalıyor yirmi saniye boyunca.
Ee, çekmiyor herhalde. Şarjı bitmiştir onun. Sen hocam o, o girişe park et arabayı. Bu şey yok mu giriş?
O da o şekilde. E, şuraya menümüze böyle kapıyı aracın kapatayım.
Ya ee, te, a, güvenlik orada mı?
Şöyle
Yanında mı?
ek yakıt göstergesini getirdik.
Abi sen işte.
Böyle hı.
Tamam ama sen ara...
otuz beş litre depomuzda boşluk varmış. otuz beş litre daha yakıt alabiliriz. Bu menümüz. Aynı zamanda en çok sevilen özelliklerden biri de kadran selamlama özelliği. Onu da gösterelim. Kontağı açtığımızda ibreler sona gidip geliyor.
Personel almıyoruz diyor. Abi. Oradan daha
Şöyle bir de Amerikan Park özelliğimiz vardı. Bunu da gösterelim.
hemen çıkacağım. Git. Geliyorum geliyorum çıkacağım şimdi.
Bu şekilde modülsüz bir şekilde Amerikan Park özelliğimizde iki bin on altı model Octavia aracımıza hayırlı uğurlu olsun.
Tamam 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 hocam oldu. Tamam hocam oldu.